Başlıyorum. Evet.
Şimdi bu videoda şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. 5 tane öğretmen yan yanayız. Fatma Nur var, Mustafa var, Recep var, Beliz var ve ben var. Hep bütün videolarda ben varım ama <laughs> mecburen oluyor aslında. Hakan öğretmen var. Şimdi Mustafa senle başlayayım istiyorum bize bir oyunu kısa ama hepimizden bir cümlelik şeklinde. Uzun videoyu kimse seyretmiyor Fatma Nur.
Evet, doğru.
Ha, onun için kısa olsun.
Yani tarihi bir oyundu. Güzeldi. Ben mutluyum. Sevdim.
Mütareke dönemini anlatıyordu.
Evet, gayet oyunculuklar falan da iyiydi. Ben mutluyum. Eğlendim yani kendi adıma. Özellikle son kısmı beni etkiledi.
Tavsiye ediyorsun yani.
Tabii ki de kesinlikle tavsiye ediyorum.
Fatma Nur ne diyorsun?
Ben de oyunu tavsiye ediyorum. Kesinlikle eğlendim ben de. Oyunculuklar da gayet iyiydi. Efektler falan da çok iyiydi. Yani
Tiyatro biliyorsun oyuncu sanatı aslında.
evet, öyle.
Oyuncu iyiyse oyun iyi, oyuncu kötüyse oyun da kötü.
Kesinlikle. Çok başarılıydı yani bence oyunculukları, evet.
Değil mi? Recep sen ne diyorsun?
Ben açıkçası oyuna gelmeden önce ön yargılıydım. Acaba beğenmez miyim, nasıl olacak vesaire diye ama oyun başladıktan sonra gerçekten o sergilenen oyun çok güzeldi. Oyuncuların performansı takdire şayandı. Oyun sonundaki o telgrafın okunması olayı da çok güzel, çok hoşuma gitti. Genel olarak ben de tavsiye ediyorum.
Son dakika golü gibiydi değil mi?
Kesinlikle çok hoşuma gitti oralar.
Aynen öyle. Ben de bizi izleyen insanlara bu oyunu tavsiye ediyorum. Oyunun adı Bu Da Geçer Yahu. Beliz senin değerlendirmeni de alıp videoyu kapatacağız.
Tamamdır. Benim için de çok güzel bir oyundu aslında. Çok böyle hareketli, enerjik, bayağı kahkahalar attım yani güldüm.
Aynen.
Ama son dakika o telgrafın okunmasıyla bayağı gözlerim de yaşardı yani.
Aynen.
Bütün duyguları yaşattı, güzel bir oyundu.
Beliz ilk defa bizimle bir tiyatroya geldi, bir etkinliğe katıldı.
Evet.
İnşallah memnun kalmıştır.
Çok memnun kaldım, çok keyifliydi.
Evet, videoyu Sena çekiyor. Sena sen de inşallah memnun kalmışsındır.
Ben de çok memnun kaldım. Benim için de çok keyifliydi.
Tamam, senin sesinle videoyu bitirdik. Hoşça kal.